Evet kıymetli kardeşlerim, yeni bir videoda karşınızdayım. E, bugünkü konumuz şu olacak inşallah. E, bal sağımından sonra peteklerimizi nasıl muhafaza ederiz? Herkes farklı yöntem. Kimisi e, asit uygulaması e, yapıyor. Kimisi e, farklı farklı yağlar kullanıyor. Kimisi de hani kimyasal kullanıyor. E, en güzel yöntem aslında e, buzhaneye koymak. Fakat şu an öyle bir imkanımız yok. Ben de kendim böyle bir yöntem düşündüm. En azından güveyi yaklaştırmayacak diye düşündüğüm çıra. Bakın şimdi sizlere e, yorumları muhakkak bekliyorum da çıranın da faydası olacağını düşündüm. Çıra ekliyorum tabanına. Bunu sonra kardeşlerim, bugün bir arkadaştan, veteriner arkadaştan almış olduğum kekik yağı bir, biraz aldım. Deneme amaçlı. Şöyle üzerlerine şey yapıyorum. Ee, döküyorum. Biraz buradan döküyorum kardeşlerim. Sonra bu kekik yağındaki asitler e, umuyorum ki yaklaştırmayacak güvemizi. Güve yapmayacak. Biraz da balkonumuzda şu anda burası biraz serin. Ee, yani kuzey kısmındayız evimizin. Arkadaşlar bunun üzerine toplamış olduğum e, bu yapraklarımız kardeşlerim. Evet, inşallah bunu biliyorsunuz. Evet kardeşlerim, defne yapraklarımızı ekliyoruz. Defne yaprağının da birçok faydası var. Her türlü alanda kullanılabiliyor. Ben de bunları da ekleyeyim şöyle. Bolca olsun, sıkıntı olmaz. Evet, bunu kimisi bunu körüye koyup yakıyor. Faydası var mı yok mu denemek lazım. Deneyenlerin bir kısmı faydası olmadığını söylüyor. Ama ne olursa olsun ben faydası olduğuna inanıyorum. Olacağına inandığım için bunu arkadaşlarım buraya şu şekilde serpiştirdim. Biraz daha fazla olabilir. Zararı yoktur bunun. Şimdi kardeşlerim bakınız, peteklerimiz yani sağımdan sonra e, muhafaza etmek gerekiyor. Biz de böyle bir yöntem bulduk. İnşallah sonuç alacağımızı ümit ediyoruz. Tabi bunun en büyük, en güzel şeyi e, buzhaneye koymak. Ama buzhaneler burada yok maalesef. Buzdolaplarımızda yer yok. E, bu peteklerimizi kardeşim ikinci senesinde biraz daha kullanabiliriz diye ümit düşünüyorum. Çünkü bakınız, petek kullanırız yani bunu inşallah. Çok da siyah değil. Ee, içerisinde polen de var. Ee, bir dönem daha kullanmayı ümit ediyoruz. İnşallah bahar mevsiminde bunlar çok kıymetli kardeşlerim. Ee, biraz bal sağmıştık. Bir teneke kadar. Bu sene verim de düşük oldu. Hamdolsun yine de Allah beterinden saklasın. Ee, yurdun her tarafı, her tarafında, her bölgesinde bu verimsizlik vardı.
E, fakat vermeyince Mahmut neylesin Mahmut misali. Biz de rızkımız neyse ona razı olacağız. Kardeşlerim bakın şimdi burada e, arımız çam bölgesinde. Şu e, bit otu denilen ot bu yörede polen veriyor. Biraz polene pis kokar bunu ama arı bunu seviyor. E, stok yapıyor şu anda. İnşallah e, arılarımız biraz da bal bulursa biz de sevineceğiz. Kardeşim şimdi biraz daha üzerine kekik ekliyorum böyle. Kekik yağı ekliyorum. Evet. Bunlar tabii pahalı ürün şeyler. E, bu yağlar pahalı ama bir miktar deneme amaçlı aldım. Şöyle üzerlerine koku yapsın. İnşallah uzaklaştırmış olacağız. Ümit ediyoruz arkadaşlarım. Her yapılan şey e, güzeldir. E, sonuç almak da mühim değil aslında. Amacımız sonuç almak ama denemekte fayda var arkadaşlarım. Bunun ilacı da var. Kimyasal kullananlar da var ama kullanmamayı düşündük arkadaşlarım. Biraz daha üzerine atalım şöyle arkadaşlarım. Evet. Bu sene böyle oldu. Arılarımız biraz zayıfladı. Yani yüzde elli arımız zayıfladı arkadaşlarım. Şimdi kapağımızı şöyle yapalım. Bunu da yaptık. Babacığım bunu da gösterir misin? Bunu da bu şekilde yaptık. Yine yapacağız inşallah. Aşağıda kırk tane daha var. Bismillah dedik. Kapattık kapağımızı. Sonucu inşallah hep beraber e, izleyip göreceğiz. Ben yine bozulursa bunu yapmayın diye size bir e, videomda ise bahsedeceğim. İnşallah başka bir videoda buluşmak üzere. Kanalıma e, bu şekilde yapmış olduğumuz uygulamaya arkadaşlarım yorumlarınızı bekliyorum. Tavsiye varsa onları da bekliyorum inşallah. Hepinize, hepinize Allah'a emanet ediyorum.